İki tane dedesi mi? Ne oluyor baba?
Kötü bir şey yok kızım. Dinle hocayı.
Azem'in attığı adım, ailede derin bir kırılmaya neden olur. Ferda'ya dair açıklanan gerçekler, Cihan'ı daha da uzaklaştırırken, Nehir'in yaşadığı vicdan çatışması onu zorlu bir kararın eşiğine getirir. Cihan, her ne kadar öfkeli olsa da Semi'nin baskıları ve geçmişin izleriyle yüzleşmek zorunda kalır. Bu yüzleşme onun kararlarını da etkileyebilir. Ferda ise artık kendi hastalığıyla birlikte, geçmişin gölgesinde şekillenen duygularla mücadele eder. Azem'in kararlı tavrı, onun tedaviye yanaşmasını sağlarken, ortaya çıkan yeni bir bilgi tüm taşları yerinden oynatacaktır. Dilber ve Yıldız'ın açtığı dükkan ise mahallenin yeni cazibe merkezine dönüşürken, Semi'nin planları bu huzuru tehdit eder. Reyyaz'ın kararı ise Semi'nin hayatında yeni bir kırılma yaratacaktır.